Herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bir kez daha bahçemizdeyiz. Köye geldiğimizin ikinci günü hemen işe koyulduk. Bugün aslında soğuk bir hava var. Ceviz dikeceğiz arkadaşlar. Bunlar Maraş on sekiz. Kahramanmaraş'a özgü, burada üretilen, dönüştürülen güzel bir ceviz türü Maraş on sekiz. Ee, yaklaşık yedi yüz ila bin altı yüz e, rakımları arasında yetişebilen, yetiştirilebilen güzel bir içi oldukça dolgun, rengi çok güzel, çabuk, kolay kırılabilen güzel bir ceviz türü. Biz de burası da e, yaklaşık bin küsür, zannedersem bin iki yüz olması lazım rakım. Tam da emin olmasam da. E, buraya bunları dikeceğiz arkadaşlar. on iki tane. İçinde bir tane tabi süt yemez cinsi var. E, tozlaşması açısından onu da dikeceğiz. Bugün buraya geldik. Burada aslında ayvalar var. Bunları arkadaşlar, ayvaların bazılarını yerlerine dikmeyi düşünüyoruz. Ayvalarımız güzel oldu, oluyor aslında, bir problem yok ama e, yani e, ileriye dönük çok biz düşünmüyoruz. Çünkü herkes ayva ekmeye başladı. Yani bunları toplayıp tabi elden çıkarması, pazarı da önemli. O yüzden biz de yani yol yakınken, daha burası üç yıllık falan bir bahçe sonuçta. Bir an önce bir taraftan ayvaların yerine ceviz ekmeyi düşündük. Öyle karar verdik. Ee, tabi burada şöyle bir farklılık olacak. Ayvalar dörder metre arayla dikildi. Cevizler yedi sekiz metre olması gerekiyor ara mesafelerin. O yüzden bir ayva kalacak, bir ayva sökeceğiz, bir ayva kalacak, bir ayva sökeceğiz. O şekilde dikeceğiz. Kalan ayvaları da ilk etapta komple sökmeyi düşünmüyoruz. Cevizler büyüyene kadar, birbirine zarar olana kadar kalsın. Onların da en azından meyvesini yeriz veya işte satarız. Her neyse bir şekilde değerlendiririz. İlk etapta dediğim gibi ayvaları da ellemeyeceğiz.
Şimdi işimize başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım, zorlu bir gün, soğuk bir gün bizi bekliyor. Burada donuyoruz. Bak Yıldız bu. <laughs> Kafayı gözü sardı. <laughs> Çünkü bayağı soğuk var. Ee, İnşallah üşümez, hasta olmaz yavrucuğum. En azından çekim yapar. Bize o şekilde yardımcı olur. Geldik. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman desteğinize ihtiyacımız var. Bize tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Bahçecilikle ilgili yön verebilirsiniz. Her zaman fikirlerinize açığız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese saygılar, sevgiler dediğim gibi Bismillahirrahmanirrahim. İşimize başlayalım.
Yanlış ayvayı söktük. Arkadaşlar, aslında mantık bir sökeceğiz, bir bırakacağız. Üçüncüyü sökmemiz gerekiyor. E, çünkü dört sekiz ediyor ara mesafe olarak. Biz sırayla hızımızı alamadık. Devam edip gidiyorduk. Şimdi oradan söktüğüm büyük ayvayı geri buraya dikeceğim. Artık şansımıza biterse biter, bitmezse de yapacak bir şey yok zaten. Bunu geri dikeceğim arkadaşlar.
Bir de buraya.
Aynen aynen. Nereyi boş görüyorsan oraya işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeter mi?
Çok derin olunca Cuma abinin bağ gibi.
Kayra otur şuraya geç.
Getirmeyici lan.
Yürü. Gidek alak da gerek Kayra. Kazmayla şey.
Çocuklar üşüdü.
Aslında burada da kalsa olur da. Yarın.
Biri çalmaz mı?
Şifayı kaptık. Evet arkadaşlar. Cevizlerimizi diktik. Nispeten kazık falan da diktik ama daha sonra pardon bu söktüğüm ayvaları olsun falan şöyle bir genel temizlik yapmak için gelmem gerekecek. İşimizi bitirdik.
on iki tane Maraş on sekiz dikmiş olduk arkadaşlar. Buraya da üç tane üzüm diktik en alta. Yukarıya da on iki tane daha üzüm diktik. Şimdi orayı da göstereceğim size. Bunların bağlama işlemlerini falan daha sonra bir ara uğrayıp yapacağım. Çünkü buraya gölge, serinlik düştü. Hava zaten çok soğuk. Bir de gölge düşünce durulmaz oldu. Şimdi hemen toparlanıp bir an önce gideceğiz arkadaşlar. Bahçemizin en üst sırasında iki sıralık yerimiz vardı arkadaşlar. Buraya da bir sırasına üzüm diktik. Burayı gördüğünüz gibi başa kadar gidiyor. Zaten burada iki sıra üzümümüz vardı. Şimdi bir sıra daha ilave ettik. Bakalım. İkindi ezanı da okunuyor bu arada. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Burada en üstte bir sıralık bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Buna da ilerleyen zamanlarda bakalım ne dikeriz. Sumak olabilir. Badem bir sıra daha dikebiliriz. Bir sıra bademimiz zaten var arkadaşlar. Bakalım. Bugünlük bu kadar çalışma yeter bu soğukta. Şimdi eve gideceğiz. Üşüdük biraz da. Soğuk algınlığı da var zaten. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın.